Seçtiler. Bugün e, Brawl Stars oynuyoruz. Umarım beni deli etmezler çünkü bu nasıl isim? Kazandık. Aa, ben de size kazandım ben. Tamam ama <laughs> oldu. Al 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 işte, yandım yandım, hayatımın ortasında şu an yandım. Bu ne? Ya sus be eşek herif. Ağlamayı kes bebesi be. Bak bunlar zaten kopya çekiyor. Sav gibi değil de. Hayır, bu hemen çıkıyorsun.
Sen şimdi önce o Ebony'yi atmayacak. Seni böyle şikayet ederim bunu, anladın mı? Frank'ın bok gibi oynuyor.
Oynuyor. Sen de kötü. Seni de şikayet edeceğim ha. En son hepinizi şikayet edeceğim. Tabii arkadaşlarım hariç. Allah'ım ya. Beni delirtmeyin bu oyunda. Allah'ım yarabbim ya. Hep birinci. Ömer çıkar mısın? Aa, ikimiz aynı anda öldük. Çok korkuyorum. <laughs> Ağlıyor karakter. Üzülüyor bence. Ya bu çık ya. Feng'in ya lütfen. on iki bazı karakterleri senin gibi karakterin beyni yok, anladın mı? Orçun'un da beyni yok, Ömer'in de beyni yok. Sizi şikayet edeceğim. Tamam, siz artık. Tamam, Feng'in üçte sizi şikayet etmeyeceğim. Siz zaten çok şanslısınız. Ben bu bizimkiler enayi gibi karakter.
Herkes böyle çok enayi gibi karakter seçiyorlar. Sonra ya abuk subuk hareketler yapar. Onu kaybediyor. Ya böyle bir şey olabilir mi acaba?
Size demiyorum, görüşürüz.